Arkadaşlar güzel bir video izleyelim. Ondan sonra konuşalım. Ee, ama videoyu çok dikkatli izleyin, olur mu?
Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten.
Motorcu arkadaşımızın dışarı çıkan öğrencilere bakışını özellikle gördünüz değil mi? Ya bunlar trafiğe çıkarsa biz ne olacağız der gibi bir bakış atmıştı. Arkadaşımız da bunu çekmiş. E, komik bir video. Sürücü kursunda eğitim alan arkadaşımız çekmiş bu videoyu. E, ben de tesadüfen karşılaştım. E, evet, video çok güzel. İnsanları da güldürebiliyor böyle. E, fakat bu birazcık da ağlanacak halimizin e, gülmemiz anlamına geliyor. Zira burada e, motosiklet ehliyet eğitiminde sanırım trafiğe çıkan üç e, tane öğrencimiz var. İkisi e, kadın, bir tanesi erkek öğrencimiz. Bu öğrencilerimizde ben şunu gördüm. Daha henüz temel eğitimleri eksik. E, motor hakimiyetleri yok. E, motorlarını henüz tanımıyorlar. E, dolayısıyla bu arkadaşların trafiğe çıkması bana göre kendi sağlıkları, can güvenlikleri açısından son derece tehlikeli. E, bu videoyu çekmekteki amacım sizlere biraz bilinç verebilmek. Nelere dikkat etmeniz gerektiğinde, sürücü kurslarına kayıt olurken nelere dikkat etmeniz gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Genelde bana şöyle bir soru geliyor. Hocam ben A iki ehliyet almak istiyorum, ne kadar? Arkadaşlar, ehliyet parayla satılacak bir şey değildir. Siz bir eğitim alıyorsunuz. Bu eğitimin karşılığında bir sınava giriyorsunuz ve bu sınavı geçerseniz size e, devlet bu kişi bu motoru ya da bu araç sınıfı ehliyeti kullanmaya ehildir. Yani bu motosikleti bu kişi kullanabilir diyor. Bunu belgeliyor. Evet, eğitim sistemimiz çok kötü. Evet, eğitim sistemimiz iyi değil. Lakin tüm bunların ışığında sizlere düşen görev iyi bir eğitim alabilmenin yolunu araştırmaktır. Birçok arkadaşımız fiyat odaklı olarak araştırma yapıyor. Bu fiyat odaklı araştırmaların sonucunda da en ucuz neresi ise oraya kayıt yaptırıyor. Böyle olunca ne oluyor? Bu ve bunun gibi bir takım sorunlar yaşanabiliyor. Şimdi benim buradaki amacım aslında bu sürücü kursunu ya da eğitim veren eğitmeni e, hedef göstermek ya da onları yermek değil. Burada sizlere bir bilinç sağlamak arkadaşlar. Sizlerden ricam, sürücü kurslarına kayıt yapılırken öncelikli olarak kaç ders alacağınız, hangi motorlarla eğitim alacağınız, dersleri kimden alacağınız, bunları güzelce bir araştırmanızı istiyorum. Her şey para demek değil. Çünkü bu arkadaşlarımız yarın öbür gün mutlaka e, trafiğe çıkacaklar. Cebinizdeki ehliyeti e, motosiklet kullanmayacaksa siz